Merhaba arkadaşlar, İş Yatırım YouTube videolarında yeni bir yayınla karşınızdayız. Bu defa piyasalardan çok salgın üstüne konuşacağız. Vaka sayıları dünyada nasıl, Türkiye'de nasıl, alınan son kararlar etkili olacak mı, diğer ülke örnekleri ne olmuş ve Türkiye'nin bu ülke örneklerinden en başarılılarından biri olma şansı var mı? Bunun için ne kadar süreye ihtiyacımız var? Bunları tartışacağız. Elbette yayın sırasında konu piyasalara da gelecek. Piyasalarda salgının etkileri neler, ülkeler arası ayrışmalar nasıl, gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler, bunlardan da bahsedeceğiz. Bugün yayında Dağlar'la birlikteyiz. Dağlar İş Yatırımı'nın ekonomisti, çiçeği burnunda bir ekonomist ama kısa iş hayatında şimdiden birkaç tane Maliye Bakanı, Merkez Bankası Başkanı, 2-3 tane dışsal, 2-3 tane de içeriden şok gördü. Dolayısıyla hızla tecrübe kazanıyor. Covid'le de oldukça ilgili. Dolayısıyla bu yayında direkt Dağlar'la birlikte ekonomiden daha fazla salgınla ve hastalıkla konuşacağız. Dağlar hoş geldin. İlk olarak istersen Türkiye salgında, dünyada nerede? Ekrana bir yansıttım. Bir dünya haritasında Türkiye'yi gösteriyoruz diğer ülkelerle. Konumu nasıl? Ondan başlayalım. Sonra alınan önlemler, Türkiye'de vakalar ilerleyeceğiz. Söz sende.
Tabii ki Serhat Bey. Tabii şimdi haritada da çok net bir şekilde gözüküyor. Kızarmış bir Türkiye var ve de dünya ülkeleri arasında Uruguay'dan sonra en yüksek nüfusa oranlı vaka sayısı var. Tabii bizim gibi biraz daha vaka sayılarında yükseliş olan Hindistan var. Bu görselde henüz çok yansımış değil. Arjantin ve Fransa gibi ülkelerde de vaka sayıları nüfusa oranla milyon kişi başına yüksek. Yani biraz daha kırmızı bölgede olan birkaç ülkeden biriyiz. Daha geçtiğimiz haftalarda, yani bu son kısıtlamaların daha etkilerini görmeden önce daha da olumsuz ayrışıyorduk. Şimdi son günlerin verilerinde günlük vaka sayıları zannedersem 37-38 bin bandına kadar geriledi.
İstiyorsan bir Türkiye'nin verilerine geçelim. Türkiye burada grafikte hem Türkiye'de yeni vaka sayıları var hem de alınan önlemler var. Alınan önlemleri biz grafiğe dökmedik. Oxford Üniversitesi döktü. Our World in Data adlı siteden aldık. Dağlar, bunları yorumlayarak başlayalım. Türkiye salgına karşı 2020 yılında nasıl bir performans gösterdi? 2021'de ikinci dalgada nasılız? Üçüncü dalgada nasıldık? Nerede hata yaptık? Neyi iyi yaptık? Sonra öbür ülke örneklerine geçeceğiz ve onları konuşurken Türkiye'nin neyi önümüzdeki dönemde yapması gerektiğini bulmaya çalışacağız. Söz sende.
2020 yılında aslında görece iyi bir karnemiz vardı. Hatta ilk dalgada dünyanın en iyi performansını gösteren salgınla mücadele ülkelerden biriydik. Bir ülkenin salgına karşı ne kadar sıkı önlemler aldığını anlatan bir endeks. Ve bu endekste 2020 yılına baktığınızda çok erken bir aşamada Vakalarda henüz çok sert bir bozulma olmamasına rağmen bizim oldukça sert önlemler aldığımızı ve de endeks seviyesi olarak da %75-80 arası bir yerde olduğumuzu görüyoruz. Ve burada vakalar geriliyor, bir süre daha sıkı önlemlere devam ediyoruz ve daha sonra gevşiyoruz. Yaz aylarında tabii daha net bir gevşeme var, hepimizin de hatırladığı gibi. Dolayısıyla bu uygulama biçimiyle 2020 yılında aslında dünyanın genelinden daha iyi bir salgınla mücadele güttüğümüzü söyleyebiliriz. İkinci dalgada da aslında emsal ülkelere göre iyi bir politika uyguladık ve de önceden zamanında vakaların yükselişine yönelik olarak politikaları sıkılaştırabildik bu anlamda ama üçüncü dalgada bu eski iyi performansın olmadığını, notumuzun daha zayıf olduğunu görüyoruz. Ve de aksine yani dünyada da trend aslında ilk iki dalgada çok dayak yemiş, kendi toplumlarından çok sert eleştirilmiş hükümetler üçüncü dalgada işi şansa bırakmıyor. Burada aslında birazdan size İngiltere'nin, İtalya'nın, İspanya'nın nasıl bir politika güttüğünü de gösterebiliriz.
İngiltere ile başlayalım. Başarı örnekleri, başarılı bir örnek İngiltere dediğin gibi senin. Türkiye örneğini dünyayla birleştirmek lazım. Dünyada hangi ülkeler başarılı? Bunun için yaptığımız çalışmada iki ülke aslında dikkat çekiyor. Farklı yöntemler izlemelerine rağmen ikisi de başarılı olmuş. Birisi İngiltere, öbürü Amerika. Ekranda İngiltere örneği var şu anda. Dağlar, İngiltere 2021 yılında neyi doğru yaptı, başarılı oldu? Biraz sonra Amerika örneğine bakacağız. O farklı bir yoldan giderek aynı başarıya ulaşıyor.
Evet, yani çoğumuzun da aslında bildiği gibi İngiltere'de aşılamada iyi giden ülkelerdendi ama aslında burada bizim gibi ülkelerin alabileceği en önemli mesaj İngiltere'nin bu aşılama avantajına rağmen 3. dalgayla mücadelede sabırlı davrandığı ve de vakalar artarken hızlı bir şekilde tepki gösterdiğini görüyoruz ve sıkılaşma önlemlerini devreye soktuğunu. 2021 Ocak ayından itibaren yaşanan bu vakalardaki artışa akabinde Ocak'tan Mart'a kadar sabit tutulmuş önlemlerin sıkılığı ve de ondan sonra bu süreçte ciddi bir gevşeme olmasına rağmen günlük vaka sayısında hemen eski daha gevşek günlere dönülmemiş. Yani biraz da aslında para politikasında yapılması gereken enflasyonun kalıcı düşüşünü gördükten sonra geriden indirim yapmak. Burada da ona benzer bir, tam birebir bir ilişki olmasa bile benzer bir strateji izlemenin sonuç verdiğini ve vakaların gerilediğini görüyoruz.
Evet, doğru bir benzetme bu. Milyon kişiye düşen vaka sayısı 800'den neredeyse 200'e inene kadar İngiltere hiçbir indirim yapmamış, gevşeme yapmamış. Ondan sonra kademeli olarak indirmiş ve çok sağlam bir şekilde gitmiş. Şimdi İngiltere'nin tam tersi bir örnek. Gene benzer şekilde aşıya güvenen bir ülke Amerika. Amerika örneğine bakalım.
Burada gördüğümüz tablo daha farklı. Vaka sayısı azalırken Amerika hızlı bir şekilde indiriyor. İngiltere kadar beklemiyor. Gene başarılı bir örnek. Tabii Amerika'nın da İngiltere'nin de avantajı aşıyı bulmalarında bir sorun yok. Aşıyı tedarik edebiliyorlar. Dağlar, Avrupa'daki başka ülke örneklerine bakabiliriz istiyorsan. Başarılı olan, muhafazakar bir şekilde olayı yöneten
İspanya ve İtalya'dan bahsedebiliriz.
İspanya'yı ekrana yansıtıyorum. Sonra İtalya'ya geçeriz. İspanya'yı yorumlar mısın bize?
Yani İspanya'da da kabaca 2020'nin son aylarından itibaren Kasım'ı diyebiliriz. Sıkılık düzeyi salgın önlemlerinin görece aynı seviyede tutulmuş. İnişler ve çıkışlara çok sert tepkiler verilmemiş. Sadece bir yerde önden yüklemeli diyebileceğimiz bir yükseliş var sıkılığın seviyesinde. Dolayısıyla benzer bir sabırın sonuç verdiğini görüyoruz. Son aylarda özellikle bu tarz salgın önlemleri de bir gevşeme yok.
Peki şimdi istersen bir tane daha başarılı örnek verelim. Gelişmekte olan ülkelere biraz sonra daha detaylı gireceğiz. Sonra devam edelim. İtalya'yla aslında benzer bir tablo gene. Şimdi başarılı örnekleri gördük. Başarısız bir gelişmekte olan ülke örneğine bakabiliriz. Mesela Brezilya'ya bakabiliriz.
Özellikle son aylarda çok çok ciddi bir vaka sayısındaki artışa rağmen uygulamanın sıkılaşmadığını görüyoruz.
Bir başka örnek Hindistan. Çok geriden geliyor alınan önlemler tırmandıktan sonra ve yeterince sıkı değil. Biraz önce İngiltere'de, Türkiye'de sıkılaşma dönemlerinde, kapanma dönemlerinde bu önlem endeksinin seviyesi 80-85 civarındaydı. Hindistan'da 75'e kadar çıkarmışlar. Vaka sayısı artıyor ve 70'e indirmişler sonra. Yani vaka sayısı yükselirken de hiçbir önlem almamışlar. Bunlar tabii çok kötü önlemler, çok kötü örnekler. Arjantin benzer bir konumda.
Arjantin.
Hiçbir önlem almıyor, tam tersine gevşetiyor. Yani bir anlamda kendi haline bırakıyor vatandaşını, korumuyor. Peki Türkiye'yi tekrar ekrana koyalım. Ama istersen bu noktada bir Türkiye'yi gelişmiş ülkelerle bir düzlemde karşılaştıran aşılama oranıyla da ilişkisini gösteren bir başka grafiğimiz var. Ona bakalım. Burada ne dikkati çekiyor? Yani vaka sayısı artıyor ama bunun dışında bize söyleyebileceğin bir şey var mı dikkat çeken, vurgulamak istediğin dünyayla karşılaştırmada?
Yani bu evet, yani vefat tarafına bakarsak özellikle bu son dönemde gördüğümüz kötüleşme ve bizi üzen, biraz ürküten tablonun aslında bu kötüleştiğimiz halde bile yeni vefat sayıları şu an iyi performans gösterdiği düşünülen gelişmiş ülkelerin seviyelerine yakın. Dolayısıyla çok sert bir kötüleşmeden söz edemeyiz o tarafta. Bu açıdan da nüfusa göre oranlamanın önemini görebiliriz.
Tabii günde 300'ü aşan kayıpla övünemeyiz, daha aza indirgemek isteriz doğal olarak. Ama nüfusa göre oranlayıp baktığımızda can kaybında dünyaya göre kötü değiliz, vaka sayısında olduğu kadar. Dağlar, bunun gerekçeleri neler olabilir?
Yani Avrupa ülkelerine kıyasla tabii nüfusumuzun daha genç olması çok önemli bir gerekçe. Sağlık sistemi üzerinde, yaşlı nüfus üzerinden çok ek bir yük yok. Dolayısıyla muhtemelen en önemli unsurlardan biri budur.
Sağlık sisteminin modern olması, yatak sayısı vesaire yeterli. Nüfus genç. Belki de aşılamada bir parça daha hızlıyız. Bizim aşı salgından korumuyor ama etkilerinin daha hafif atlatılmasında rol oynamış olabilir. Ama elimizde yeterince veri yok dediğim gibi. Buradan çıkıp çok da fazla bir şey söylemek lazım. Bir de piyasa etkilerine bakalım isterseniz. Sene başından beri gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler ekrana yansıttık. Burada öncelikle gelişmekte olan ülkeler ve gelişmiş ülkeler sanki başka bir dünyadalar. Birkaç gelişmekte olan ülke onlara yaklaşıyor ama Amerika, İngiltere salgına karşı başarılı ülkeler, Avrupa'da başarısız olanlar dahil. Fransa çok başarılı bir örnek değil vesaire. Performansında sorun yok. Sene başından beri %10 civarında bir getiriye sahip. Polonya'sı, Brezilya'sı, Peru'su, Uruguay'ı, Endonezya'sı neyse iyi değil. %10'a yakın kayıplar var. Türkiye çok başka bir yerde. Tabii bu veri bir tık eski veri, dünkü yükselişi içermiyor içinde ama bu tablo çok da fazla değişmedi. Türkiye'nin negatif ayrışmasında 3 temel hikaye vardı. Birisi jeopolitik riskler, değiştiremeyiz, bakidir ama yönetmeye çalışabiliriz. İkincisi ekonomi politikaya yönelik bir belirsizlik oluştu. Bunu azaltmak için Ankara'nın yapması gereken şeyler var. Önümüzdeki dönemde yapılacağını umuyoruz. Üçüncüsü de salgına karşı mücadelede başarılı değildik. Üçüncü ayakta dünden önceki günden daha iyi bir yerdeyiz. Bu anlamda tam kapatma önlemlerini destekliyoruz. Doğru yönde atılan adımlar olduğunu düşünüyoruz. Öbür politika belirsizliği ve jeopolitik riskleri iyi yönetebilirsek de Türkiye'nin negatif ayrışmasının sona erebileceğini düşünüyoruz. En azından ümit ediyoruz. Dağlar, piyasalarla ilgili söyleyeceğim bir şey var mı?
Yani evet, burada bir de şeyi de ekleyebiliriz. Yani Türkiye'nin bu kadar kötü olumsuz ayrışmasındaki aslında temel En son yaşadığımız şokun eseridir bu. Bu Merkez Bankası yönetimindeki değişiklik hem borsalar üzerinde hem de döviz kuru üzerindeki gerilemeyi çok sert bir şekilde burada görebiliyoruz. Tabii burada Türkiye'nin çok ayrı bir dünyada gözükmesinin ardındaki temel sebep bu son Mart ayında yaşadığımız kur şoku, borsada yaşanan ciddi gerileme. Yani bunların beraber gelmesi çok ayrı bir yere çekti bizi. Yoksa biz de muhtemelen burada diğer gelişmekte olan ülkelere daha yakın bir yerde kendimizi konumlandırabilirdik. Dolayısıyla bu sadece salgın yönetimi değil, aynı zamanda para politikasına yönelik de bir hata yapmamamız gerektiğini gösteren güzel bir karşılaştırma diyebilirim.
Tabii piyasa performansı taşa kazınmış bir yazı değil. Bugünden yarına değişebilir. Siz doğru bir şey yaptığınızda, bir adım attığınızda piyasada size doğru bir adım atıyor. Hatta koşuyor. Son iki gündür bunun örneklerini memnuniyetle görüyoruz. Türkiye salgına karşı bilimsel bir politika izlediği zaman da doğru bir iş yaptığında piyasalarda doğru cevap veriyor. Yarın ekonomi politikalarında da aynı bilimsel yaklaşımı görürsek piyasanın da Türkiye'yi daha iyi değerlendireceğini, kredi notunu artıracağını, CDS oranlarını düşüreceğini, borsada daha iyi performans görüleceğini söyleyebiliriz. En azından bunları ümit edebiliriz. Böyle bitirmek istiyoruz. Çok teşekkür ederiz sabrınız için, bizi izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.